Oba makarnalarının sunduğu köpeklere bulamaç yapma keyfi az sonra devam edecek. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an bulamaç yapıyoruz köpeklere. Et bulyon, işte kemik parçaları falan attık. Mahmut arkadaşımızla birlikte burada ateş yaktık. Arnavutköy Boyalık'tayız şu an. Birçok insan köpekleri gelip bu bölgelere atıyor. Biz de köpeklere besleme yapacağız birazdan. Bunun doğru olmadığını herkes biliyor yani. Ateş hocam bu. <laughs> Bu alev aldı başını gidiyor yani. Bu nasıl olacak? Karıştıralım şunu, dur. Yani bu köpekleri böyle uzak yerlere atmak çözüm değil yani. Gelip oralarda böyle arada sırada besleme yapıp TikTok'a video atmak, iki paket mamayla bu işler böyle olmaz. Sürdürülebilir beslenme lazım. Bunun için de downtown yani şehir merkezlerindeki restoranlar, efendime söyleyeyim atıkları böyle toplayan bir birim olmalı ve bunları hayvanlara ulaştırmalı. Bu hayvanlar da böyle yol kenarlarında şurada burada gezmemeli. Ne bileyim böyle 5 kilometre 10 kilometre kare bir alan çevrilir. Orada bu hayvanlara bakılır abi. Sağda solda hayvanların nerede olduğu belli değil. Şehir merkezlerinden uzaklaştırılmışlar. Açlıklarıyla baş başa kalmışlar. Böyle olur mu? Olmaz. Devletimizden, özellikle İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden bu konuyla ilgili destek istiyoruz. Yani böyle 5-10 kişilik bir birim oluşturup şehir merkezlerindeki atık gıdaların alınıp çevresel böyle çevrilmiş köpeklerin olduğu bir alana bırakılması bu kadar zor olmamalı. Lütfen. Şu an makarna, et bulyon ve kemik parçalarıyla bulamaç yapıyoruz. Bizi deli mi sikti bunu yapıyoruz? <laughs> Tövbe tövbe ya. Hocam.